Oyun çılgınlarının ilk öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bloons T D battles oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu oyunu oynamıştık ve sürekli kaybediyorduk arkadaşlar. Bu sefer kazanacağız. İnanıyorum ben. Çok inanmıyorum ama kazanacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Ya oğlum çark döndürdük. Oğlum oradan iki yüzlük gelecek diye mutlu olmuştum ya. Neyse. Bu da olur. Battle'lara nasıl girerim normalde ama o zor olur bizim için. O yüzden şu anlık e, Assassin's modda oynayalım. Bağlandı bir tane maça. Bir oyuncu buldu. Player diye. Evet. Keko player. Burada bu işe yarar, bunu al. Gemici adam. Kaptan seni. Şimdi başka ne alalım? Top alalım bir tane. Başka... Yani bir tane de bir büyücü abimizden alalım. Sonra... Ooo, oğlum o üç bin şey değil miydi? Arkadaşlar ben bu şeyi biliyorum. Bu var ya bu. Aa, bu eskiden üç bindi lan. iki bin beş yüze düşürmüş, düşürmüşler bunu. Aa. Bu Super Monkey var ya arkadaşlar. Bu eskiden üç bin paraydı. Bunu iki bin beş yüze düşürmüşler. Niye ki la? Eskiden daha iyiymiş. Neyse. Şu an topla bir yetineyim. Balon yollayalım adam azıcık şuradan. Oh, arkadan balonlar birikiyor bir de. Bir T L bir T L veriyorlar sadece. Az ama olsun. Balonlar o vurmadıkça orada biriktiler. Daha iyi oldu. Şimdi biraz şu balonlardan yollayalım. Mavi mavi, masmavi. Sonra arkasından kırmızı balonlar. Gönder gönder. Aa bak bir iki tane balon girdi adama. Dur ha, balon geliyor diye korktum. Şöyle be, pembe balonlardan yollayalım. Beyaz diyecektim. Pembe balonlar. Bunlar ne işe yarayacak bilmiyorum. Lan bize de balon girdi. Hayır. Adama hiç balon girmemiş mi ya? Dur. Bize bir tane balon girdi. Kötü oldu bu. Neyse etraf su ya. İşimize yarar etrafın su olması. En azından şu gemici abimizden koyarız. Gemici abimiz. Kaptan bu. Şu grape shot'ı alayım. Gel çabuk. Neyse. Heh, oldu. Grape shot iyidir. Şuradan şu siyah balonlarını atalım. Sonra arkasına birkaç tane yeşil balon yollayalım. Yeşil balon. Norm çok kullanılmıyor bu yeşil balonlar normalde ama olsun. Arkasına yeşil balon attım. Bir işe yaramadı. Olsun. <laughs> Top oradan vuruyor hala. İyi, top şu an taşıyor bizi. Gross şey koyayım. Uy, ne kadar uzağa vuruyor lan. Çok iyi. Lightning Bolt'u alacağım. Para harcamayayım. Hı, tamam geldi. Bayağı bir geliştik. Oraya muz koydu. Bu arkadaşlar, bu muz var ya, bu muz şeyi. Bu adama para veriyor. Sürekli muz düşürüyor. Adam onları topluyor. Sonra para alıyor. Çok işe yarayan bir şey yani. Ama olsun, biz adamı para, para, para mı? Balon göndererek de para kasarız. Sorun yok bizim için. Bak üç T L üç T L kasacağız. Ne güzel değil mi? Bence güzel. Aa, demir balon. Demir balonlar çok güçlü. Bu pembe balonlar niye tekrardan geldi la? Hı. Oğlum balonlar bak hızlı hızlı gelmeye başladı. Korkuyorum şu anda. Dur bakalım. Demir balon. Oğlum nasıl yok etti la? Balon yok oldu. Demir balonlar demek ki güçsüzmüş. Şöyle bir, birkaç tane daha gemici abimizden yollayalım. Aa bak gemici abimiz bu gizli balonları vurabiliyor. İyi bak, bu gemici abilerden koyalım. Bak bunların menzili de uzun zaten. Şuraya bir tane koyalım. Bunların menzili de uzun zaten. Çok işimize yarar bu gemici abiler. Adamın balon girdi sandım bir anda. Şu kamo. Ha, bu gizemli balonlar. Gizli ama renkli balonlar. Renkli balonlar güçlü bayağı bu arada. Baksana renkli balon attım, adam, adamın direkt kulesine renkli balonlar hemen girdiler. Renkli balonlar çok güçlü arkadaşlar. Öyle güçlüler ki bunların normal hali bile güçlü. Ne yolladın lan? Aa, Süper Monkey yolladı. İki saattir onun için para biriktiriyormuş. Baksana. Ama gizemli balona karşı hiçbir şey yapamaz. Çünkü e, bu şey vurmuyor. Bu gizemli balonlara karşı vurmuyor. Oğlum hem kalp hem de gizemli balon yollayabiliyoruz ama bu e, iki bin mi? Ne? Ciddi misin? Yok yok yok. Şu an balon yollamayayım. Boşuna para gider. O ne abi? Evet, gizemli balonlara vuramıyor bunlar. Neyse olsun. Hallediyorlar. Aha. Bu gizemli balonlara vuramıyor değil mi? Galiba vuramıyor bu. Nereye koyacağım lan bunu? Evet bak bu gizemli balonlara vuramıyor. Kötü bak bu.
Bu gizemli balonlara vuramıyor ama normal balonlara çok hızlı vuruyor. First, last deyince bak şu alttaki şeyi değiştiriyorum. Ee, hızı da değişiyor galiba. Yo. Strong desem hızı da değişmeyecek ama neyse bakalım. First yapayım. Last diyeyim abi. Ne işe yarıyor bu last? Neyse ya, first yapayım şuradakini. Oyunun kendi yaptığı şeye karışmayalım. İyi vurmaya başladı ha. Şu gemici abiler ne yapıyor? Şunu geliştireyim. Ben bunu hiç geliştirmedim. iki saattir orada oturuyor. Hiç gelişmeden. Gizemli balonlar geri geldi ya. Neyse dur biraz e, büyücü de yollayayım. Onlar da gizemli balonları öldürmekte çok işe yarıyor. Çünkü buralarda şu an sanırım çok çok fazla gizemli balon gelecek. O yüzden lazım. Evet bak iyi öldürüyorlar balonları. Patırt. Oo, iki tane Süper Monkey yollamış. Ona da Süper Monkey çıkmış bu arada. Aynı. Dur dur balonlar çok geldi. Uy, o büyücüler nasıl vurdu lan öyle? Uy oldum. Öyle uy diye kaldım. Şundan yollayayım. Bu büyük balonlar arkadaşlar gizemli balon olamıyor herhalde. Neyse olsun. Bir şey olmaz. Oğlum bu büyük balon ölecek mi daha? Aa. Oy adamın ne güzel canı gitti. Çok iyiydi. kırk iki canı kaldı. İyi, biz ondan şu an kat kat daha iyiyiz. Balonlar çok hızlı geliyor ama hallediyoruz ya, sorun yok. Şu üç bin para biriktirip şu Laser Blast'ı alacağım. Dada biz öldük. Öldük. Ölmedik. Bizim de kırk iki canımız var. Hey hadi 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 hadi. Bizim de kırk iki canımız var. Çok güzel. Hadi. Büyücü monkeyler öldürün onları. Hadi. Bizim de kırk iki canımız olması hoşuma gitti aslında. Hı. İki tane şu renkli balonlardan yolladım. Hızlı hızlı geliyorlar. Zort diye öldürecek adamı. Hayır. Ya ama kaybettik. Yine kaybettik ya. Balona karşı bir şey yapamayız ki. İmkansız.
Hiçbir şey yapamayız buna karşı. Mavi balon yolluyorum. Ne işe yarayacaksa artık. Ya yeter ya. Baksana tek attı. İki saattir onun için para mı biriktiriyorsun ama bu muz şey çok adaletsiz ya. Git. Hemen maç buldum. Ama sinirlendim ya. Sürekli yeniliyoruz. Baksana dokuz yenilgi. Neyse. Aldım bir şeyler ama. Dur şunlardan alayım. Sonra ne geliyor? Bu mu geldi? Ne işe yarıyor la bu? Ben bunun ne işe yaradığını uzun süredir çözemedim. Bu Monkey evin ne işe yarıyor arkadaşlar? Şunu koyalım. İyi vursun bu. Tamam. Ben de şuraya buz monkey koyalım. Dondursun bunları. Sinirlendim ya. Uy, ne güzel donduruyor. Bak çok balon geldi. Dur bakalım. Şuraya bir tane gemi koyarsak bence her şey hallolur. Sonra faster shooting dersek efsane olur. Menzil de uzun zaten bunun. Bu adamı şimdi yenmeyi düşünüyorum burada. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü sürekli yeniliyoruz. Baksana bir ona bir ona bir ona vur bir ona vuruyor ya. Belki pembe balonlara bir şey yapamayabilir. Pembe balonları deneyeyim. Bakalım geliyor pembe balonlar. Yok yine bir işe yaramıyor abi. Sadece bir şeyle dayanıyor. Bir monkey'le dayanıyor. O kadar güçlüymüş o gemici. Baksana. Balon gidiyordu. Hemen öldürdü. Neyse şu monkey'in ne işe yarıyor? Ben bunu çözemedim. Ne bu? Neyse bakalım bu monkey'in yanına koydum bunu ama ne işe yaradığını anlamadım. Monkey bu evin önünde oturuyor. Ben Monkey'i güçlendiriyor mu hiç anlamadım.
Ben güçlendirmiyor herhalde. Ben bu evin ne işe yaradığını anlamadım. Bu da bize balon gönderdi. Çok saçma bir insansın sen. Ne yaptın? Sen niye bize balon gönderiyorsun? Grape shot açıl. Hadi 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 hadi. Yok, açılmayacak. Aha. Bak, def ettik onun balonlarını. Bütün balonları öldü. Patladı. Bum oldu. Bak bir tane daha şey koydu. Gemi koydu. Neyse. Bir şey de yapamıyorum ha adama. Hepsi bütün balonlarımı öldürüyor. O yüzden göndermeyeceğim bir şey. Sıkıldım. Hala balon yolluyor. Ben de ona bir balon yollayayım da en azından para kasarım. Şöyle zebra balon yollayalım. Ne işe yarayacaksa. Hı. Ben bütün balonlarımı alıyor. Baksana. Büyücü abiler ne kadar işe yarıyormuş. Zor ettiler balonu. Bakalım birazcık hem gizemli hem de şey balonlardan yolladım. Demir ama bir işe yaramadı. Şu renkli balonlardan yollayacağım abi. Tek şansım şu an bu renkli balonlar. Bu renkli balonlar çünkü çok güçlü. Tek şansım bu şu an. Ama işte bir işe yaramıyor. Neyse bakalım. Tek şansım renkli balonlar. Onlar yapar bu işi sadece. Neyse. Ama buzlar niye kırılmıyor lan? Ya bu buz monkey'i donduruyor. İyi, iyi güzel de bunlar buza vuramıyor. O zaman neyi anladım ben bu işten? Herhalde donmayanları önceden halletmek için, ondan sonra bu diğerlerini halletmek için. Anlamadım. Ben ne anlattım bilmiyorum. Çünkü gene yenileceğiz herhalde. Demir balonlar geliyor biz ve hala bunları yok edemedik. Bu kadar balon koydum, vursanıza ya. Adam demir balonlarla öldürecek bizi. Of. Seriyi bırakıyorum ya. Bu ne? Bırakacağım. Vallahi seriyi bırakacağım. Sinir ettiler beni.
Neyse. Abi sürekli yeniliyoruz baksana. Bu ne ya? Bak son maç. Son maçımı atıyorum. Bir daha yenilirsem artık seriyi bırakacağım. Bu nasıl seri ya? Sürekli yeniliyoruz. Hadi. Son maç. Ama belki olmayabilir. Belki bir maç daha atarız bunu kazanırsam. Neyse bakalım. Alıyorum bir şeyler. Ama ne işe yarayacak bilmiyorum. Kaybedebiliriz her an. Neyse aldım bir şeyler. Tamam, ne geliyor? Aha. Bir şey geldi ama. Belki kazanırız bilmiyorum. Kazanırsak çok iyi olur. Bunu koyacağım. Niye buralara şey koyamıyorum lan bunu? Sadece su yerleri mi? Lavlara niye koyamıyorum abi? Ne yaptın? Bu lavlar ne işe yarıyor o zaman? Ne anladım ben bu işten? Neyse. Bir şey olmaz. Tamam, bayağı geliştirdim bunu. Param sıfıra düştü. Şu andan itibaren para harcamayacağım. Deyip harcayasım geldi. Zor. Ee. Hadi bakalım. Geliştirdim bayağı. İyi vuruyor. Şuraya bir tane daha şey yerleştirebiliyor muyum buraya? Ha bak. Oluyor. Aha. Buraya bir tane daha yerleştirebiliyorum. Güzel. Buraya aktör ne lan? Neyse. Güzel güzel. Bayağı geliştirdik. Yenemez bizi şu an ama o adamın helikopteri de çok güçlü. Bir şey olmaz. Biraz balon yollarım. Bir şey yapamaz. İnşallah yapamaz tabi. Ama yine halletti balonlarımızı. Ha. Ne oldu abi? Heh. Kayıt gitti sandım bir an. Neyse. Dur. Biraz balon yolladım. Az önce kayıt gitti sandım. Çünkü siyah balon yollayacaktım. Yanlışlıkla kaydın üstüne tıkladım.
Uy, balonlara bak. Neyse hallederiz. Kolay. Bayağı bir yükselttim bir tanesini. İyi vuruyor. Ha. Böyle iyiyim şu an ya. Kimse bana bir şey yapamaz. Zor olacak. Hı hı. Ben de böyle para biriktireyim bari. Adama şey balon balon yollayayım. Böyle baksın bana. Beyaz balonlar. Çok güçlü. Kalp şeklinde beyaz balonlar. Hey. Niye ben kırmızı balon yolladım la şimdi adama? Para gitti. Neyse şu balonlardan para kasayım azıcık. Şöyle balon yolla, balon balon balon. Para kasacağız. Hepsini kolayca hallediyor valla. Neyse. Aa. Kardeşim. Vur. Heh. E iki saattir vurmuyordunuz. Ben boşuna mı büyücüyü koydum ya? Neyse. Şimdi vurmalar, vurmaları aklına geldi herhalde. Dur bir tane daha koyamıyorum. Buraya da koyamıyorum. İlla suya. Neyse. Güzel güzel bayağı öldürüyoruz balonları. O zor hallediyor bak. O balonları halletmeye çalışırken daha yeni balonlar geliyor. Baksana. Biz o sırada balonları halletmiş oluyoruz. O ne oğlum? Kırmızı balonlara bak. Ordu şeklinde geliyorlar. Halletti balonları. Diğerleri gelmeden. Yani biz bunları da halledeceğiz. Bizim için iş kolay şu anda. Burada bir tane büyücümüz de var. Max seviye yapayım büyücümü. Şuraya bir tane bu şundan koysak olur mu? Şunu bu buraya ateş etsin. He aynen. Bakalım yaptım bir şeyler. Bir yere ateş etsin. Ha bak sürekli ayarladığım yere ateş ediyor. Önceden ayarladım bunu, sürekli şimdi oraya ateş ediyor. Yeri iyi ayar- ayarlamak geliyor. Gerekiyor. Büyük de bir alana vuruyor. Yani havan gibi bir şey bu.
Balonlar geliyor. Hallediyoruz çünkü kolay. Azıcık da büyücü yollayayım şuralara ya. Büyücü olmazsa olmaz. Uy. O, oraya vurduğu zaman yanıyor şeyler. Balonlar. Vurduğu yeri yakıyor bu havan. Çok iyi. Hadi bakalım. Tekrardan bir kere zafer almış olurum. Mutlu olurum. Şuraya azıcık büyücü müyücü mü koysam acaba ya da havan. Havan da çok işe yarıyor. Aa, kazanmışız. Ben niye havan koydum la o zaman oraya? Rastgele bir yere havan koydum. Kazanmışız. Sonunda. Sonunda kazandık. İşte bu. Bak yeni tower geldi. Ne bu? Banana Farm. Yeni. Yeah. Ee, yeni bir şey açabiliyor muyum buradan? Galiba açamıyorum. seksen iğne gibi bir şey lazım. Ne o? Aa. Upgrade edebiliyorum bunları. Upgrade edeyim o zaman. Yetiyor galiba bunlar için. Aa, seviye üç oldular. Bunlar için iğne şeyim yetiyormuş. İğne gibi bir şey var ya yukarıda. O yetiyormuş. Ben de şu an madalyayla yükseltebildim onları. Hmm. Bir de bunları sanırım dokuz T L'ye diğer şeye seviyeye geçirebiliyoruz. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Şu geliştirdiğim şeyler var ya. Onları alacağım takımıma, onları deneyeceğim. Bakalım ne iş kadar işe yarayacaklar. Pek inanmıyorum ama hadi bakalım. Şunu alacağım, şunu alacağım. Bunları geliştirmiştik biz. Bu farmer ne? Ha, iki yüze bundan alabiliyoruz. Yok ya, şu an gerek yok. Ha, bananamız var ya, onun için farmer. Yok ya. Ha, bu geldi. Tamam. Ninja. Ninjalardan takım kurduk. Baksana, iki tane ninjamız var. Şimdi bunu koyacağım. Balonlar nereden geliyordu burada? İlk önce şunu bir hazır tutayım abi. Ben yer buradaymış. Ah, buradan geliyor. Şuraya koy. Bak seviye. Oo, ne yaptım lan ben? Bu ne? Ee, bir seviyeyi geliştirdim ama ne oldu buna? Kardeşim ne yapıyorsunuz la?
Adam ne atıyor? <laughs> İyiymiş la bu. Şu ne işe yarayacak bakalım. Şuraya koyayım. En iyi yer şu an orası. Uy, buna da yeni şeyler açıldı. Hani seviyeye atlattık ya, buna da yeni şeyler açıldı. Uuu, çok iyiymiş. Dur, yeni para gelsin, şunu açacağım. Hangisini açsam ya? Blade Shooter o olmuyor. Tamam. Uy, bak orada bir şey daha var. Ama o kilitli şu an. Neyse bir şey olmaz. Şu anlık en fazla bu kadarmış demek ki. Abi çok iyi. Abi üçüncü seviyeleri geliştirdim. Şu an bunlar efsane oldu. Efsane şekilde güçlendiler. Bir de burada bir tane daha ninjamız var. O da çok güçlü. Çünkü o zaten oyunun bonus verdiği şey olduğu için bu da çok güçlü artık. Bak Flash Bomb diye bir şey var burada. Ne bu? Şunu bir şey yapayım. Heh. Double Shot ve Flash Bomb. Double Shot'ı bir açayım önce. Para gelsin. Ben o sırada bir balon yollayayım ona. O da bana yolladı sanırım. Yo, o, o bana yollamamış. Zaten oyun kendisi vermiş o balonları herhalde. Siyah balon yollayalım azıcık. İyi sinirlensin adam. Hihihi. Biz zaten güçlüyüz. Double shot neymiş bakalım. Uy, kırmızı bir şey oldu üstünde. Kırmızı kuşak. Hey. Çok iyi. Player'ın bayağı canı gitti ya. Adamın adı Player'mış. Bayağı canı gitti. Abi şu an efsane oldu. İlk geliştirmelerimizi yaptık. Bu ne? Ee, ne oldu? Ee, niye ben rastgele bir şekilde Victory aldım? Bu adama bir şey oldu galiba. Oyundan çıktı. Niye oyundan çıkıyorsun? Aa, yeni bir tower daha geldi. <laughs> Abi Süper Monkey mi? Ver bakalım. doksan iğne gibi bir şey mi oldu? Bu ne? Şimdi tekrar bir şey geliştirebiliyor muyum? Aha. Ninja Monkey. Geliştir. O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Arkadaşlar mutlu haberim var. Seriyi kesinlikle bırakmıyorum. Çünkü ilk geliştirmelerimizi yaptık. Birkaç kez de kazandık, ben inanıyorum. Daha fazla kazanabiliriz çünkü geliştirmeler de yaptık. Artık daha güçlü olacağız arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını bekliyorsanız bildirim zilini açın ki bu seri geldiğinde hemen haberdar olun. Neyse bu videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın.